Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Evet, şöyle güncel bir piyasa analizi yapalım. Aslında sabah anlattığımdan bu yana çok fazla bir değişiklik yok. Ama en azından arkadaşlar sizlere de böyle bir bilgi vereyim. Sizden biliyorum yani içeride paranız var, çok fazla merak ediyorsunuz. Bilgi vermek amaçlı böyle bir güncel analiz yapayım dedim. Şimdi öncelikle biz şuradayız arkadaşlar. Bakın güncel otuz sekiz bin güncel direncimiz. Bir Elon Musk haberi geldi. Elon Musk haberini hatta dakikalık grafiği açarsak etkisini şöyle görürüz. Dakikalık grafikte şu mu? Tabii ki bu değil. on bir yirmi beşte. Ha, evet. Şurada Elon Musk bir şey dedi. Ben işte asıl şey bir yirmi beş tweet'i bir yirmi beş. Heh, şurada. Şunu dedi. Asıl olay dedi. Hani normal ülkelerin kullandığı para birimleri ve kripto paralar arasındaki savaş dedi. Hani rekabet, ben kripto paraları destekliyorum dedi. Ondan sonra bir yükselişe geçtik. otuz sekiz e, direncini kırdık. E, şimdi bakalım otuz sekiz direnci üzerinde kalmaya çalışıyor. Hatta şu an bak tam ben bu videoyu çekerken alta doğru sarkmalar yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Ya e, direnç tabii ki önemli. otuz sekiz direnci kırılırsa destek olarak çalışır. Güncel desteğimiz de otuz dört bin ve otuz beş bin bandının güncel destek olduğunu dün akşam belirtmiştik zaten. Bu bandın destek olarak çalıştığını bilin arkadaşlar. E, destekler alım, dirençler satım noktasıdır. E, ama şu, şu an piyasa gerçekten çok riskli. Daha yani kısa vadede e, bir saniye. Kısa vadede düşen trendimizi bile kırmış değiliz. E, bakın şurada şöyle bir gelen kısa vadelik düşen trendimiz var. Öncelikle bunun kırılımı beklenmeli piyasada. E, yeniden işleme girilmek isteniyorsa. Evet, buralarda da girilebilir. Mesela burada da alım yapabilirsin. Burada da alım yapılabilir. Ama dediğim gibi bunlar e, riskli. Risk iştahına göre hareket etmek gerekir. Yani özellikle hani nakitte olanlar için konuşuyorum. Anlattıklarımın hiçbirisi tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. E, bu aslında E M A yirmi direnç olarak çalışıyor arkadaşlar. Biz bunu teknik analizlerde, videolarda bahsetmiştik. E M A Ribbon Dead Cross gerçekleştiğinde öncelikle E M A yirmi, E M A yirmi beş sırasıyla hepsi direnç olarak çalışır. E, ya buna hangi teknik analizden bakarsanız bakın, hareketli ortalamalara bakın. Bak E M A yirmi gene direnç. İşte e, veya Bollinger Bandına bakarsanız Bollinger Bandının orta seviyesi e, direnç olarak çalışır. Nerede bizim Bollinger Bandımız? Evet, burada. Ha, evet. Hacimi kapatayım.
Yani hani mantık şu aslında. E M A yirmi direnç olarak çalışıyor arkadaşlar. Yani E M A yirmi direnç olarak çalışması da bizim için şu an düşen trendi tetikleyen bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Bilginiz olsun. Ee, trendin ya tamam neyse. Trendin aksine işlem yapmak şu an piyasada oldukça çok riskli. Bilginiz olsun. Yani çok fazla trendin aksine trendle zıtlaşmanızı istemem. E, trendlerle zıtlaşmak insanları para kaybettirir. Mesela gelirsin abi buradan malı alırsın. Dersin ki şurada mal yükselecek. Abi düşen trende çarpar kırılır. Aynısı burada. Düşen trende çarpar kırılır. Düşen trend kırılımını beklemek daha iyi olur. En azından bizi güvenli bir bölgeye sürükler. Bitcoin'de özellikle isteğim şu. Ya artık şu günlük E M A iki yüzün üzerinde bir kapatma gelmeli. üç gündür sürekli hani tamam altında kapatıyor ama ucundan köşesinden sürekli E M A iki yüze iğne atıyor. Hani bugün böyle otuz sekizden bir anda gece üçe kadar kırk ikiye falan fırlarsa çok şaşırır mıyım? Şaşırmam. Çünkü E M A iki yüz önemli bir yer Bitcoin için. Özellikle bu hafta haftalık bir kapanış var. Yani haftalık kapanışın bu seviyelerin üzerinde olması güzel. Ama şunu unutmayın. Bakın haftalık kapanışta şunu söyleyeyim. E M A yirmi yani yirmi haftalık direnç olarak çalışıyor ve desteğimiz E M A elli. Yani elli haftalık hareketli ortalama. E M A yirminin bu hafta büyük ihtimal biz bunu bu şekilde kapatacağız gibi. Yani çok bir anda gelir E M A yirmi yukarı doğru kırar, kırması demek kırk altı bini kırması. Hani onun için şey olması lazım. Google e, Bitcoin aldı diye bir haber falan girmesi lazım. Ancak öyle olur. Yoksa gece üçe kadar çok böyle bir şey gerçekleşir mi? Çok zannetmiyorum. Bir anda kırk altı bine gidebilir mi? E M A iki yüzün altında e, M A yirmi, E M A elli destek. Eğer E M A ellinin altında bir kapatma yaparsa yani e, şunu söyleyeyim. Gece üç mumunu ortalama nerede biliyor musunuz? Gece üçte Bitcoin otuz üç bin beş yüzün altında kalırsa e, o zaman işte süreç sıkıntılı olur. E M A yüz e, ola, E M A yüz karşımıza çıkar. O da yirmi üç bin bantlarını gösterir haftalık olarak. Bitcoin'in bu seviyelerde kapatma yapması haftalığı güzel olur. Günlükte de dediğim gibi şu E M A iki, E M A iki yüze bir gelse güzel olur. Günlük bazdan bahsediyorum. Yani kırk iki bin kırk bir bin bantlarına. dört saatliğe tekrar dönelim. Kısa vadede anlatacaklarım bu kadar. Bitcoin dominans grafiğine bakalım. Bitcoin dominans grafiği arkadaşlar. Ee, özellikle bakın artık Bitcoin dominans grafiği şunu söylüyor. Ben yükselişe geçiyorum. Haberin olsun. Bak bütün hareketli ortalama üste doğru kesiliyor. Bunu buradayken söyledik arkadaşlar. Bakın e, yükselişe geçiyor. Dominans grafiğinin yükselişe geçmesi altcoin'lerde neye neden oluyordu arkadaşlar? Geri çekilmelere neden oluyor. Çünkü para Bitcoin akıyor. Tabii Bitcoin'e de sadece para şu açıdan akmıyor arkadaşlar. Şöyle düşünmek lazım. Short pozisyonlar da giriliyor Bitcoin'e. O şekilde de para akıyor. E, aynı zamanda şöyle bir negatif uyumsuzluğumuz var Bitcoin'de.
E, dominans grafiğinde pardon dominans grafiğinde e, zannım şudur. E, belki biraz daha tepe yapar. Dominans e, buradaki uyumsuzlukta bozulmazsa E M A ribbon'a doğru bir retest hareketi gelecektir. O retest hareketinde de altcoin'lerde güzel e, pozisyonlar yakalanabilir. E, altcoin'ler takip edilebilir. Altcoin'lerde de arkadaşlar taktiği şöyle söyleyeyim. Ya taktik basit. Aslında burada biraz temel analizle ilgili. Yani e, hepsinde bakın bütün altcoin'lerdeki senaryo aynı arkadaşlar. Senaryo nedir? Senaryo şudur. E, düşen trend. Bak düşen trendin kırılımı, yükseliş. Bugün yüzde yirmi dört yükselmiş mesela. Geliyorum. Şuradan bak asıl düşen trendi şurada. Bak gelmiş. Hemen hemen şuradan red yemiş. Şuradaki düşen trendine gelmemiş bile. Ama saatlikte baktığım zaman şöyle özellikle mesela saatlikte e, şuradan bir düşen trendi var. Bir de pump yedi bu. Onu da biliyorum yani. Bir Twitter hesabı paylaşınca e, talep gördü. Oradan da yükseldi Lina. Onu oradan biliyorum. Haber, hıbar mesela. Haber, hıbar. E, mesela gene bir saatlikte, iki saatlikte. Düşen trendler altcoin'lerde takip edilebilir. Düşen trendler altcoin'lerde güzel fırsatlar oluşturabilir. Bilginiz olsun. Altcoin'lerdeki fırsatları bu şekilde düşen trendleri takip ederek. Ya grafikler aynı zaten bak. Mesela görüyorsun. Geliyorum bir saatliği açtım. Şuradan gelen bir düşen trend Tomo'da. Geliyorum Hibar'a. Hibar'da şuradan gelen bir düşen trend bir saatlikte. Görüyorum. Aynı ya aynı aynı. Hani bu diğer coin'ler için bak mesela T T'ye bakıyorum. Bak aynı grafik. Geliyorum şuradan bir düşen trend var. Düşen trendi kırmış. Eğer Bitcoin izin verirse bunda da bir yükseliş görürüz mesela. Grafikler aynı. üç aşağı beş yukarı aynı. Çok fazla bir değişiklik yok. Sky mesela bakıyorum düşen trendi kırmaya çalışıyor vesaire. Hepsinde aynı. Yani bu formasyonu hepsine uygulayabilirsiniz. E, işlemlerinizi buna göre dikkatli olarak açabilirsiniz. E, şu an e, biraz daha aslında nakitteysek nakitte beklenmeli diye düşünüyorum ben. Çünkü Bitcoin henüz yönünü belli etmiş değil. Özellikle bu hafta bir haftalık kapanış var gece üçte. Bakalım e, onu nasıl kapatacak Bitcoin. E, yani o bu seviyelerde kapatması güzel olur Bitcoin açısından ve piyasa açısından. O tür dominans aslında hala sağlam kalıyor. Yani e, evet güzel düştü ama tabii o tür dominans sağlam duruyor şu anlık yani en azından şu anlık. D X Y'ye bakalım. D X Y bir yükselişe geçti. E, ama bir D X Y'nin bir de şuradan düşen trendi var artık, bunu da ifade edelim. Teyitli hale geldi bugün itibariyle. Şuradan şöyle bir düşen trendi var. Asıl düşen trendi ise e, şuradan gelen bir düşen trendi var D X Y. D X Y'nin düşüş yaşaması aslında bizim işimize gelen bir durum ama piyasa manipüle edildiği için çok fazla arkadaşlar e, etkisini göstermiyor yani. Onu da söyleyeyim yani. Yani normalde D X Y düştüğü zaman güzel şeyler görebiliriz. E, şu an özellikle coinlerden vesaire hepsinden ümidim ne yanda biliyor musunuz arkadaşlar? Bitcoin'de mesela bir saatlikte ikili dip formasyonu kırılmış gibi gözüküyor. Bir saatlik grafikte bakıyorum. Ee, bak bu takip edilebilir. Bak bir saatliğe geliyorum. Bak görüyorsun değil mi? Dün bir saatte ne kadar düşürdüler piyasayı. Arkadaşlar sakın aman diyeyim, şu an piyasada en büyük yapılacak hata nedir? Kaldıraçlı işlemlere girmektir. Bak şu boyun bölgesi kırılmış. Bir saatlik grafikte konuşuyorum. Ee, Bırak ya yakamı. Yakamı bırak. Bırak bırak. Bir saatlik grafikte bakıyorum. Şu boyun bölgesinin kırıldığını siz de görüyorsunuz. Yani e, olası e, otuz dokuz bine kadar belki zorlayabiliriz bugün gün içerisinde. Bilginiz olsun. Özellikle şu kaç otuz yedi sekiz yüzün altında bir kapatma gelmezse bir saatlikten bakıyorum grafiğe. Bilginiz olsun. Ee, bir saatlikte bakmış olmam önemli. iki saatlikte de aynı kırılım gerçekleşmek üzere. Ee, dört saatlikte durumda. dört saatlikte henüz e, o kırılım gerçekleşmedi. dört saatlikteki asıl kırılım şurada olacak. E, ikili dip formasyonundan bahsediyorum. kırk iki binde falan olacak. kırk iki bin kırk bir bin bandında olacak o kırılım. Ama bir saatlikte ve iki saatlikte Bitcoin'de bu ikili dip formasyonu çalışabilir. Ee, en azından kısa vadeli trade'lerde dikkatli olabilirsiniz. Çok da ahenkli duruyor yani bu ikili dip bir saatlik ve iki saatlik grafiklerde. Altcoin'lerde acaba var mı? Bakayım şöyle. Ya aynen aynen bak altcoin'lerde de zaten Bitcoin'in grafiğini takip ettikleri için ee, aynı yapı var. Bak mesela Tron'a bakıyorum. Ee, Tron gelmiş, dip yapmış. Yok. Çok hoşuma gitmedi onunki. Ama mesela aynısı şeyde var mesela N B S. Ee, ya bak bunların hepsini sizler de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yani illa benim söylememe gerek yok. Şurada şu var, burada bu var. Yani boyun bölgesi kırılırsa yükselir yani. Bir saatlik grafikte kısa vadede Bitcoin çok ters bir hareket yapmazsa onu da ekleyelim. Bitcoin'in ters bir hareket yapıp yapmaması önemli. Çok ters bir hareket yapmazsa bu tür fırsatlar değerlendirilebilir. Bilginiz olsun. Kimisi de gelmiş boyun bölgesinden red yemiş mesela. Boyun bölgesinin yukarısına çıkan da yükseliş yaşamış mesela. Aynısı şeyde de geçerli. Evet, e, kısaca piyasa analizi bu kadar arkadaşlar. Özellikle bu hafta bir haftalık kapanış var. E, Bitcoin'de tekrar gün içerisinde sanki bir otuz dokuz bin beş yüzler gelebilir. Şuradaki dibine, e, orta boyun bölgesinin altında kapatma gelirse, bir, gelmezse bir saatlik grafikte bakıyorum. Bir saatlik grafiğin güvenilirliği de çok aşırı fazla bir güvenilirliği yoktur. Bilginiz olsun. E, ama şartlarımız belli. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazanç diliyorum. Telegram duyuru ve Telegram sohbet kanalımızın linkleri aşağıda mevcut. Twitter ve Instagram sayfamızı da bekliyorum. Sağlıcakla kalmanızı temenni ediyorum değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın.